Evet kardeşim, gördüğün gibi Tepegöz köyüne geldik vallahi kardeşim ya. Hem de bu arabayla ya. Fakir, bu arabayı neden getirdin ya? Muhittin abi de başka araba mı yokmuş kardeşim?
Vallahi birader kusura bakma, sana araba beğendiremem abicim ya. Ne bileyim ben, bunu verdi işte ya. Allah Allah ya, Allah Allah.
Tamam kardeşim ya, sakin ol, tamam. Arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arabayla arkadaşlar Tepegöz köyüne geldik ve silahım var arkadaşlar burada. Kılıcım var, kazma küreğim var arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenip ve kanalıma abone olursunuz arkadaşlar ve yorumlar arkadaşlar. Bir yazarsanız girerim, iki yazarsanız girmem arkadaşlar. Hadi bakalım. Eğer girmemi istiyorsanız herkes yorumlara bir yazsın.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Ulan ya burada bizi kesmezlerse, öldürmezlerse ne yapacağız lan birader, yani öldürürlerse.
Ne bileyim kardeşim ben ne yapacağız? Vallahi var ya, dışarıda da arkaya birkaç tane asker var. Umarım başımıza bir şey gelmez. Hadi gidelim.
Ulan var ya hep senin yüzünden çıkıyor birader bunlara başımıza. Hep senin yüzünden.
Saçmalama kardeşim ya, yürü. Arkaya bence bunlardan bir zarar gelmez. Bunlar bence bizi içeri alır. Hadi bakalım arkadaşlar. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Ana siz kimsiniz lan?
Ee, benim adım Metin, bu da Fakir. Ee, siz kimsiniz?
Ana benim adım Astsubay Mahmut lan. Buraya girmek yasak, bilmiyor musunuz?
Yok beyefendi, vallahi bilmiyorduk komutanım, özür dilerim ya. Ee, demek Astsubay Mahmut ha. Peki bunlar kim?
Ana benim adım da Er Mahmut. Ana benim adım da Er Mahmut'la.
Demek siz de el askerlersiniz ha. Ee, tamam. Ee, peki
Ana konuşma lan, uzaklaş buradan, kafana mermiyi boşaltırım, duydun mu lan beni? Görmüyor musun burada tank var? Kafana mermi yemek istemiyorsan git buradan, burası Tepegöz köyü.
ne yani Tepegöz köyüne girmek yani yasak mı?
<laughs> Ana hele kafana vallahi burada patlatırlar lan kafanı senin, hadi kaybolun.
Tamam ya, gidiyoruz. Fakir yürü kardeşim gel. Almıyorlar bunlar köyü. Biz de zorla gireriz kardeşim.
Ya birader var ya, Kur'an çarpsın ne geliyorsa başımıza senin yüzünden geliyor ya.
Kardeşim bir sus da gel ya, bir sus da gel. Şimdi şöyle düşünüyorum arkaya, gördüğünüz gibi e, böyle yukarı falan da güvenlikli arkadaşlar. Bu korumaları, peki bu komp yani bu askerleri öldürürsek ne olur?
Hiç zannetmiyorum birader öldürebileceğimizi, görmüyor musun abicim ya, kafayı mı yedin lan sen? Ben gidiyorum birader, pembiş pembiş arabama atlayıp gidiyorum.
Saçmalama fakir, buraya beraber geldik, beraber gideceğiz kardeşim. Şimdi bir saniye. Aklıma birkaç fikir geldi. Gel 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 gel.
Geliyorum birader, geliyorum.
Arkaya gördüğünüz gibi tabii ki de aşağıdan küçük bir tünel açarak geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar böyle geçeceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Vallahi tünel açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tünel açılıyor DeadPies ailesi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda tüneli açıyorum. Gel kardeşim gel. Vallahi billahi açıyorum lan tüneli.
Ya birader tepe gözler bizi var ya duman edecek, duman.
Kimsenin duman edeceği yok kardeşimizi. Biz DeadPies ailesiyiz. Kimse bize bir şey yapamaz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi DeadPies ailesi, sizler de video beğenip ve kanalıma olup bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Tepegöz köyünü gördüğünüz gibi giriyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir çıkalım. Evet vallahi Tepegöz köyündeyiz arkadaşlar. Ama Tepegöz... Aa, burada bir tane Tepegöz var lan. Fakir sessiz ol kardeşim.
Tamam lan.
Aa, ben çok sıkılmak.
Anne hele ben de çok sıkılmak.
Canım köylü yemek istemek. Karnım aç. Ha ha ha. Ha.
Aa, kim var? Köylü. Nerede bu köylüler? Aa, ah, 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 bir tane köylü var. Ben yemek bunu. Nom nom nom.
Olamaz.
Kardeşim kaç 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 kaç. Kardeşim kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Arkadaşlar olamaz. Bizi fark ettiler.
Vallahi birader fark ettiler, dikkatli ol bak, bunlar da fark etmesin abicim.
Evet kardeşim farkındayım. Sus da yürü lan. Sus da yürü. Ha vallahi bir tane daha şurada var. Arkadaşlar Allah'tan ki boyları uzun olduğu için pek göremiyorlar bizi arkadaşlar. Aha yürüyor yürüyor vallahi. Aha, orada bir tane köylü var.
Anne orada kim var lan? Anne kurtarın bizi buradan. Ha, tepe gözünün arasında kaldık lan.
Lan sus sus manyak. Allah Allah yakayı ele verecek arkadaşlar bizi vallahi bir saniye. Aha görmemesi lazım arkayı. Bizim bir şekilde arkadaşlar güvenlik odasına gitmemiz lazım. Kardeşim nerede bu güvenlik odası?
Ne bileyim lan, nerede görecekler bizi bak birader.
Tamam kardeşim sakin ol. Beni takip et gel.
Olamaz. Ben bulamamak onu. Karın çok aç. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Aa.
Evet kardeşim şu anda güvenlik yerini görebiliyorum kardeşim. Ama oraya nasıl geçeceğiz? Aha oradalar. Gel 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 gel.
Geliyorum birader, geliyorum, aman birader aman. Aman birader lan gel, geliyorum bekle.
Lan tamam hadi gelsene.
Tamam tamam geldim.
Hadi bakalım kardeşim sessiz ol. Arkadaşlar görmesin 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 bizi. Oklar buraya gösteriyor tamam. Şimdi arkaya buranın bir kapısını açalım. Hemen şöyle arkaya kilidini kıracağım arkadaşlar ve buraya gireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar hop bu. Tamam birincisi arkadaşlar bu. İki bu arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlar son olarak bu ve açmayı başardım. Gel kardeşim gel içeri gir.
Geldim birader, bu kol ne?
Ne bileyim ne kardeşim aman sakın çekme.
Birader ama ben çok merak ettim ya.
Kardeşim çekme diyorum sana ya.
Dur bakalım şunu bir indireyim, hop Allah olamaz.
Ya kardeşim ben sana çekme dedim, sen manyak mısın? Arkadaşlar olamaz olamaz. Bir dakika şimdi arkadaşlar sirenler çalmaya başladı bu fakir yüzünden. Aa burada silahlar var bir sürü güzel arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Savaşmak zorundayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, savaşmak zorundayız.
Ha, ne oluyor? Saldırın, köyde biri var.
Hadi birader hadi.
Tamam kardeşim tamam, senin yediğin yüzün, senin yediğin haltlar yüzünden yani biz burada ne hale düştük. Şuna astronot kıyafeti. Bunu ne yapayım lan ben, bundan bir şey olmaz arkadaşlar. Bunu çıkardım. Bu ne arkadaşlar? Hop. Oo, tank gibi oldum vallahi. Tamam bu işimize yarayabilir arkadaşlar. Hop hadi bakalım arkadaşlar. Allah Allah olamaz.
Gel buraya, seni geberteceğim.
Ha olamaz. Al bakalım size. Arkadaşlar tamamdır arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pat işini bitiriyorum arkadaşlar. Pat arkayı olamaz. Vallahi tepe gözler peşimde. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar işini bitirdim. Sen de gel lan buraya.
Sen de gel lan. Evet arkadaşlar geliyor. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Al bakalım seni şöyle bir yakayım. Tamamdır arkadaşlar. Oo, olamaz arkadaşlar. Neyse deadpies ailesi işlerini bitirdim. Köyler seni kurtaracağım.
Anne nereye gidiyorsun Mahmut? Ana Allah.
Gel buraya.
Sen gel lan ısıl, gel bakalım. Şimdi senin işini bitireyim de bir gör bakalım sen. Hop işi bitti arkadaşlar. Sen de gel bakalım. Evet arkaya geliyor. Hop al bakalım sana. Al bakalım sana. Arkadaşlar olamaz olamaz arkaya. Galiba roketi kullanmak zorundayım. Allah beni yaktı yaktı yani tam arkaya. Şimdi roketi kullanacağım. Topacık bir şeyim zaten. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. He? İyi mi lan? İyi mi böyle? He? Hadi bakalım. Bunun işini bitirdim. Lan fakiri bulamıyorum. Aa, köylüler hadi kaçın buradan, kaçın.
Anne senin işin bitti.
Aa, olamaz geliyor arkadaşlar, olamaz. Fakiri kurtarmam lazım. Fakir orada kaldı büyük ihtimal arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar hop bunu şöyle hop uçtum arkadaşlar. Tamamdır, güzel taktik yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen şurayı şöyle kırıyorum arkadaşlar. Fakir burada kaldı. Kardeşim niye gelmiyorsun benimle?
Lan çıkmaya korktum birader, Allah geldi birader, geldi birader.
Olamaz arkadaşlar, tamam. Hadi kardeşim beni takip et. Beni takip et kardeşim. Şimdi onun işini bitireceğim. Hadi bakalım arkaya şöyle hop. Evet arkadaşlar bunun işini bitirdim gördüğünüz gibi. Tamamdır arkadaşlar. Hop. Şimdi arkaya bunun tepesine fırladım. Hop çatıya çıktım. Pat. Şuradan bir tane.
Anne kafamızda biri uçuyor lan.
He bir üç al bakalım sana. Şöyle arkadaşlar. Hop pat buna da arkadaşlar. Pat buna da arkadaşlar. Hop pat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi işlerini bitiriyorum arkadaşlar. Vallahi billahi bitiriyorum arkadaşlar işlerini. Köyler birazcık yanacak arkadaşlar galiba. Yapacak bir şey yok. Al bakalım size. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah Allah geliyor geliyor geliyor. Aa!
Ana sen şimdi nane yemedin mi?
Evet sanırım yedim. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Arkaya tamam. Şimdi işim bitti lan senin. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, bunun da mermisi bitti. İyi mi arkadaşlar? Tamam bir saniye. Hop şunu şöyle iyicene yaktım arkadaşlar. Tamam Allah köy yanıyor vallahi. Köy yanıyor, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köy yanıyor. Birazcık yanacak köy arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok deadpies ailesi. Şunların da şöyle işini bitirelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Birader hadi hızlı ol abicim, bunların işini bitir.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hop pat arkaya şöyle hop kafasından uçtu, pat bir tane buradan arkadaşlar. Pat şöyle hadi bakalım arkadaşlar, bam şuradan şöyle arkadaşlar hop hop pat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir silah, hop güm. Evet arkadaşlar olamaz arkadaşlar, olamaz.
Gel buraya.
Arkadaşlar kaç kaç kaç.
Kardeşim hadi arkamızda sık şunu artık lan. Allah Allah.
Tamam kardeşim tamam. Onun şimdi işini bitireceğim. Hop şöyle bam. Evet arkadaşlar. Hop bam. Evet arkadaşlar şöyle birazcık da yaktık mıydı? Hop şunları da şöyle arkadaşlar yakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi işlerini bitireceğim arkadaşlar deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi pam. Arkadaşlar şöyle bir tane roket atacağım şimdi arkadaşlar. Roketleri şöyle bir koyalım. Evet arkadaşlar kocaman geliyor vallahi devasa. Hoppam. Hadi bakalım al bakalım al bakalım. Evet arkadaşlar biraz daha biraz daha koyacağım arkadaşlar roket. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepegöz tepegöz geliyor.
Aa gel buraya.
Arkadaşlar al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar bakın şimdi bakın şimdi bak bak bak. Heh, heh. Şimdi sana da bir tane sıkayım.
Ana deli misin divane misin la?
Yok da değilim. Hop şöyle arkadaşını havaya sıktım. Şöyle arkadaşlar bam, arkaya o da gitti.
Anne ne oluyor la, kim beni uykumdan uyandırdı, ne oluyor bu köyde?
Oo köyde ne olmuyor ki? Al bakalım size de şöyle iki tane arkadaşlar. Vallahi arkaya köylüler de canımı sıkmaya başladı. Neyse deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi arkaya bütün neredeyse şeylerini işlerini bitirdik. Artık videomuzda sonuna geldik. Şu anda arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar video lan ne oluyor lan?
Anne lan ne oluyor la bu köyde? Uykumdan kim uyandırdı, kafasını patlatacağım onun.
Ha ben uyandırdım.
Anne şimdi kafana sıkayım mı lan?
Ha, hadi sık bakalım, al bakalım sana, ben sıkayım mı?
Ana bismillah. Ana ne kadar beyefendi bir adammışsınız la siz.
Ha öyleyimdir. Al bakalım sana şöyle, al bakalım sana şöyle, al bakalım sana şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi işini bitirdim onların da. Neyse arkadaşlar sağda solda iki tane, hadi bakalım arkadaşlar sağda solda çıkan iki tane tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar sağda ve solda iki tane yer tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın deadpies serisi. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın ve hoşçakalın. Görüşürüz.